Evet, sitemizin ismi xpanel.site. Açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Sizler de kesinlikle benim linkimden kayıt olmayı unutmayın. Bu site birbirinden farklı hizmetleriyle kullanıcılarına hizmet veriyor. Sizler de site içerisindeki birçok hizmetten çok ucuz fiyata yararlanabilirsiniz. Şu anda düzenli olarak kullandığım ve buradan düzenli olarak sipariş oluşturduğum birçok kategori bulunmakta. Şimdi bunları sizlere göstereceğim zaten. Açıklamalar kısmındaki linke tıkladıktan sonra kayıt olmak bölümüne geleceksiniz. Buradan kullanıcı adınızı, adınızı, soyadınızı, e-posta adresinizi ve telefon numaranızı girdikten sonra bir şifre oluşturup buradan kayıt ol butonuna tıklayarak kaydınızı oluşturabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra sitenin ana sayfasına gönderileceksiniz. Buradan sizler de siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Öncelikle sipariş oluşturmak için bir tane kategori seçmemiz gerekiyor. İsterseniz Türk beğeni, isterseniz ucuz beğeni hizmetlerini seçebilirsiniz. Instagram'dan farklı olarak birçok hizmet bulunmakta. Diğer hizmetlere de kendiniz göz atabilirsiniz. Burada göründüğü kadarıyla bu kadar hizmet var. Buradan örneğin ucuz beğeniyi seçelim. Seçtikten sonra bir tane servis seçmeniz gerekiyor. Servislerden de isterseniz en ucuzunu, isterseniz en pahalısını seçebilirsiniz. Arada fazla bir fiyat farkı yok. Kaliteye göre değişkenlik gösterebiliyor. Örneğin biz en ucuzunu seçelim. Buradan 2,5 TL'lik olanı seçiyorum. Açıklamalar bölümünü özellikle okumanız gerekiyor. Çünkü açıklamalar bölümünü eğer okumazsanız gelen beğeniden memnun kalmayabilirsiniz veya gelen beğeni size uygun olmayabilir. Bundan dolayı açıklama kısmını okuduktan sonra bağlantı kısmına geliyorsunuz. Buradan Instagram bağlantınızı girmeniz gerekiyor. Eğer sizler telefondan kullanıyorsanız aynı bu şekilde https://www.instagram.com/ kullanıcı adınızı yazarak buradan bağlantınızı girmiş olabilirsiniz. Miktar bölümüne ise istediğiniz bakiyeyi yazabilirsiniz. Örneğin şuraya 1000 yazalım. 1000 yazdıktan sonra fiyat bizim için otomatik olarak belirleniyor. Burada gördüğünüz kadarıyla 1000 adeti 2,5 TL'ymiş. Burada zaten otomatik olarak bizlere söylüyor. Eğer Instagram'dan ucuz beğeni hizmetini veya beğeni, yorum hizmetini alacaksanız buraya postunuzun linkini girmeniz gerekiyor. Bunu da unutmayalım. Bu adımları tamamladıktan sonra sipariş ver butonuna tıklayarak sizler de siparişinizi oluşturabilirsiniz. Ben örnek vermek amacıyla buradan kendi kullanıcı adımı oluşturarak gördüğünüz kadarıyla siparişimi oluşturdum. Ve gördüğünüz kadarıyla siparişimiz oluşturuldu. Sipariş ücreti ve güncel bakiyemiz burada yer alıyor. Siteye girdikten sonra sağ bölümdeki duyuruları okumaya özen gösterin. Buradan size özel bazı kampanyalar vesaire olabilir. Burada mesela şu anda sitenin Telegram kanalı varmış. Buraya isterseniz katılabilirsiniz. Aynı şekilde burada da gördüğünüz kadarıyla Instagram adresleri var. Sol bölümden siparişler bölümüne gelerek oluşturduğunuz siparişin geçmişini görüntüleyebilirsiniz. Eğer şu anda siparişiniz beklemedeyse kullanıcılar tarafından, yani adminler tarafından onaylanması gerekir. Bu onay aşaması tamamlandıktan sonra siparişiniz alınır, yavaş yavaş yüklenmeye başlar ve tamamlandı yazmaya gelir. Burası tamamlandı olarak yazar. Eğer siparişiniz kısmen tamamlandı olarak burada yazıyorsa gönderilen takipçilerin ücreti alınır, gönderilemeyenlerin ise direkt bakiyenize bakiyesi gelir. Fiyat listesi bölümüne tıklayarak site içerisindeki bütün servislerin fiyatlarını vesaire özelliklerini görüntüleyebilirsiniz. Gördüğünüz kadarıyla burada bayağı bir hizmet bulunmakta. En önemli bölüm olan gördüğünüz kadarıyla bakiye ekle bölümünü de kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Çünkü buradan yeni sipariş oluşturmak istiyorsanız öncelikle bir bakiye eklemeniz gerekir.
Buradan ödeme yöntemi olarak kredi banka kartını seçebilirsiniz. Zaten tek seçenek olarak bu var. Daha sonrasında tutarı ve telefon numarasını girdikten sonra güvenli ödeme yap butonuna tıklayarak sizler de yükleme işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Destek bölümüne tıklayarak buradan eğer bir sorununuz vesaire varsa bütün sorunlarınızı buradan iletebilirsiniz. İsterseniz şuradaki WhatsApp butonuna da tıklayabilirsiniz. API kısmı bizleri fazla ilgilendirmiyor. İsterseniz buraya bakabilirsiniz. Ben fazla da buradan anlamıyorum. Kendiniz bakmak istiyorsanız burayı da inceleyebilirsiniz. Sitemiz bu kadardı. Sitenin linki açıklamalar kısmında bulunmakta. Şu anda kullandığım en iyi sitelerden birisi. Fiyatları olsun, servisleri olsun bayağı bol bir servisi var. Fiyatları da gayet ucuz. Sizlerin cebiniz zorlamaz. Benlik bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.